Mesele sadece etiketlerin değişmesi değil. Markete her gidişinde o etiketlerin biraz daha arttığını görüyorsun ya. Bu sadece cebinden çıkan para değil aslında. Zamanından gidiyor, hayallerinden gidiyor, özgürlüğünden gidiyor. “Eskiden bu parayla neler alıyorduk” demek bir nostalji değil, bir gerçek. Ve hayır, kafanda kurmuyorsun. Gözümüzün önünde sessiz sedasız ama devasa bir operasyon dönüyor. Zengin daha zengin, fakir daha fakir. Peki bu sistem nasıl çalışıyor, hiç düşündün mü? Senin için kaos, onlar için düzen. Bizim için enflasyon ne demek? Biriken paranın erimesi, ay sonunu zor getirmek, sürekli bir stres hali. Ama yukarıdakiler için enflasyon tam anlamıyla bir iş yapma yöntemi. Devletler çıkıp vergiyi artırıyorum dese herkes ayağa kalkar. Onun yerine yapılıyor? Para basılıyor. Paranın değeri düşüyor ve sen fark etmeden cebinden alıyor. Sessiz, tepkisiz, zahmetsiz. Borçlar buharlaşıyor. Bir de işin borç tarafı var. Devletler, dev şirketler hepsi devasa borçların altında. Enflasyon olunca ne oluyor biliyor musun? Paranın değeri düştüğü için o eski borçlar da küçülmüş oluyor. Yani enflasyon kimin dostu? Borçlu olan büyüklerin. Kimin düşmanı? Biraz kenara para koymaya çalışan senin, benim. Varlığı olan kazanıyor. Sen markette acaba bunu almasam mı diye düşünürken elinde arsa olan, fabrika olan, hisse olan insanlar ne yapıyor? Oturup varlıklarının değerlenmesini izliyorlar. Enflasyon onların malını büyütüyor, sen yerinde sayarken onlar birkaç basamak daha yukarı çıkıyor. Peki eskiden neden böyle değildi? Çok değil, bir yüzyıl önce para dediğin şeyin bir karşılığı vardı. Altın. Devlet kafasına göre para basamıyordu. Kasada ne kadar altın varsa o kadar konuşulabiliyordu. Yanlış yapan bedelini öderdi. O bedeli enflasyonla halka ödetmezlerdi. Sonra ne oldu? 1930'lardaki büyük buhran geldi, bankalar battı, insanlar işsiz kaldı, sistem çöktü. İşte o korkuyla kurallar değişti. Enflasyon artık bir felaket değil, ekonomiyi ayakta tutmak için kullanılan bir araç oldu. Ama bu araç en çok kime yük bindiriyor biliyor musun? Alın teriyle çalışanlara. Yani sana, yani bana.